Montenegro'nun belki de en meşhur yerlerinden biri olan Kotor'a gideceğiz arkadaşlar. Ece'nin eşi Ömer bize yine rehberlik edecek. Şimdi onunla buluşacağız. Daha sonra bir saatlik yaklaşık bir yolumuz var Podgorica'dan. Orada bakalım neler göreceğiz.
Restoran.
Welcome to Kotor. Bugün sizlere Karadağ'ın büyüleyici şehri Kotor'dan sesleniyorum. Burası UNESCO Dünya Mirası listesinde yer alan, tarihiyle ve doğal güzellikleriyle adeta bir açık hava müzesi. Kotor, dar sokakları, taş binaları ve orta çağdan kalma mimarisiyle zamanda yolculuk hissi uyandırıyor. Buranınki daha güzelmiş Budva'dakinden.
Evet, biraz evet. Burası hem daha büyük hem daha geniş.
Evet.
O aralar falan bayağı geniş burada.
Videoda gördüğünüz bu muhteşem sokaklar Kotor'un EskiŞehir bölgesi. Burası adeta bir labirent gibi. Dar sokaklar arasında dolaşırken kendinizi tarih kokan bir masal dünyasında buluyorsunuz.
Bir tatlı var yani. Şey gibi üstüne böyle
Aa, sandviç falan var.
Aa, pizza.
kahve falan döküyorlar böyle. O tatlının adı neydi?
Güzel bir sandviç gördüm içeride.
Ay neydi ya?
Böyle şey gibi, krema gibi. O buranın meşhur tatlısı. Burada yenir yani.
Adı neydi ya?
Kotor aynı zamanda Saint Trifon Katedrali gibi önemli dini yapılarıyla da tanınıyor.
Bir şey değil mi? Şans eseri yakaladın ha.
Evet.
Bak millet herkes telefon hazır bekliyordu. Sonra çan çaldı.
Bu katedral, Kotor'un 12. yüzyıldan günümüze ulaşan en değerli yapılarından biri. Eğer siz de burayı ziyaret ederseniz tarihi dokusunu mutlaka yakından inceleyin.
Ya kaydı ya.
Sen gel şuradan.
Biletli mi giriliyor buraya?
Aa evet, giriş ücretliymiş. Biz geldiğimizde değildi. Kış olduğu için. Boş ver, 4 lira verme.
Değmez.
İçeride şey var kanka.
Yemek yeriz <laughs> onun yerine.
Ben sana içerinin fotoğraflarını gösteririm. Ben çekmiştim beleş.
Ben dünkü pizzayı beğenmedim bu arada.
Yağlıydı değil mi?
Çok yağlıydı.
Bak
Güzel bir pizza yemek istiyorum.
tamam, seni güzel pizzacıya götüreceğim. Burada yenir bu arada.
<laughs>
Türk restoranına gitmiyor kanka, biz Türkiye'ye gidiyoruz.
Yok kanka, Türk değil.
Şurada böyle hediyelik eşyalar falan var işte. Tablolar, resimler. Kediler, turistler, sonra kafeler. Ama burası çok güzel ya.
Ne? Ne? Yok.
Teşekkürler. <laughs>
Vallahi öğrenmiş ha, güzel öğrenmiş.
Harika.
3 tane biliyor.
<laughs> Çok iyi. <laughs> Merhaba, nasılsınız? Aa, Kotoring. <laughs>
Burada kediye dokunmak yasakmış.
Gerçekten mi?
Aha.
Allah Allah.
Bunlar beyaz oluyor.
EskiŞehir surları geçmişte bu bölgeyi korumak için inşa edilmiş ve bugün hala tüm ihtişamıyla ayakta.
Acıktınız mı?
Ben biraz acıktım.
Ben de biraz acıktım. Ama halledeceğiz.
Ne yiyeceğiz?
Pizza.
Pizza.
Pizza, pizza.
Her yer aynı gibi ama güzel.
Çamaşır asmışlar. Kesin Türkler.
Burada yaşayanlar.
<laughs>
Başka asacak yer yok. Nereye asacak?
Şu magnetlerden güzel bir şey varsa.
Ama burası da Türk. Kartlar ucuz burada bak. Markalar alabilir.
Şuranın içine bakalım mı? Şuradan da bir tane 2 5'e tamamlayıp işte.
Buradan 2 euro. Kaç o elindeki?
3 euroymuş herhalde, öyle dedi. Küçük kilise. Girmeye bile şey yapmadık yani, bayağı küçük. Şimdi para mara istiyorlar ya bazı girişlerde.
Oturalım mı? Bakalım bir menüye.
Oturalım vallahi acıktım. Dünkü gibiyse bana yine fazla.
Yersin ya, yersin. Light var ya. Böyle işte roka moka var içinde.
Vejetaryen o da. Ya kanka o sinişiyor.
Hangisi?
Pepperoni var.
He.
Sinişiyor yani. Sinişmek sizde var mı?
Pepperoni.
Biberli falan, sucuklu.
Şu nasıl ya? Karışık mı? Yo, bu et mi? Bir şey var bunda.
Evet, et var.
Yazıyor kanka orada.
Tavuk, pesto, sos, cheese, basil, çeri domates.
Peynir, pansetta, domates.
Tavuk dediği domuz.
He.
Hani nerede?
Tavuk.
Bu domuzluymuşsa o zamansa
Hayır, pig değil mi ya?
O pig var, ondan sonra pork var.
o İngilizcesi.
Bir şey değil ama normal domuz eti gibi değil, yiyorsanız, yerseniz. Yağlı falan değil
Ben
Tartar biftek.
yani.
domuz eti de yerim ben, fark etmez bana.
Pastırma gibi bir şey, hangisi hoşunuza gittiyse.
Ha, bu da domuzlu. Margarita'da da domuz yazıyor ona bakılırsa.
Dur bakalım.
Hayır, domuz yok bence o.
Domuz değil bence o, başka bir şey.
Bence de domuz değil.
Evet, Old Town'dan çıktık. Şimdi şehir merkezine doğru ilerleyelim dedik. Böyle parklar falan var. Çiçekli çiçekli. Dağları çok iyi ya.
Bak az önce şu gemi yanaşmıştı oraya. Bıraktı şeylerini, gitti oraya demirledi. Şimdi bu gelecek, yanaşacak, demirleyecek.
Sıraya verdim.
İndirecek onları, gidip oraya demirleyecek. O da bekleyecek orada.
Ben Tolga.
Keşfedin, keşfedin.
Bot turuna katılmak ister misin?
Merhaba.
Yok ya.
Çok zamanımız yok.
Biraz
1,5 saat.
1,5 saate ben Podgorica'ya giderim buradan.
Ay.
Ben zaten burada yaşıyorum.
<laughs>
<laughs> Görüşürüz.
Kolay gelsin. Ha, şurada şey var, sahil var. İşemişsiniz her yere ya. <laughs>
Var ya bunlar arkadaşlar. Sokağın ortasında işeme falan muhabbetler.
Kotor Körfezi'ne gelirsek, bu körfez dünyanın en güzel doğal limanlarından biri olarak kabul ediliyor. Denizle çevrili bu huzurlu manzarayı izlemek gerçekten nefes kesici bir deneyim. Eğer zamanınız varsa körfezde tekne turuna katılmayı düşünebilirsiniz. Ben kaleye çıkma fırsatı bulamasam da buradan Kotor'un eşsiz güzelliklerini farklı açılardan keşfetmek mümkün. Umarım bu küçük şehir turum hoşunuza gider. Eğer Kotor'a yolunuz düşerse kesinlikle bol bol zaman ayırmayı unutmayın.